Yukarı Nasranlar Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği köylülerle iftar programında buluştu.
Yukarı Nasranlılar Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından iftar programı düzenlendi.
Kutsal ve bereketlidir. Bu vesileyle
İftar programına dernek üyeleri ve Yukarı Nasranlılar köy sakinleri katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başladı. Programda konuşan Yukarı Nasranlılar Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Abdülrahim Demir, birlik ve beraberlik vurgusu yaparak dernek çalışmalarından bahsetti.
Ramazan ayının manevi atmosferini teneffüs etmek, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek amacıyla organize edilen iftar programına hepiniz hoş geldiniz. Pandemi nedeniyle yapılacak etkinliklerin kısıtlanmasından dolayı dernek olarak etkinlik yapamadık ise de dernek yönetim kurulu olarak düzenli bir şekilde bir araya gelip köyümüzün ve köyümüzün sakinlerinin sorunlarını gidermeye çalıştık. Bu zaman sürecinde köyümüzle Güzelköy arasında bulunan yolun genişleterek kumlamasını sağladık. Asfalt yapılması için ise çalışmamız ve girişimlerimiz devam etmektedir. Bunun yanı sıra ayrıca yine köyümüzün maddi durumu iyi olmayan aileler tespitini yaparak yardımda bulunmak üzere hayırseverler aracı olup fitre, zekat ve gıda kolisi dağıtılmasına da vesile oldu. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Ramazan ayının ruhuna uygun birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhunu pekiştirmek adına bugün bu iftar programını düzenlemesine maddi desteklerini esirgemeyen yönetim kurulu arkadaşlarıma huzurunuzda şükranlarımı arz ediyorum. Rabbim hayırlarını kabul eylesin.